Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, Ankara'daki ve Türkiye'deki gelişmeleri sizlere değerlendirmek üzere bir Ankara rüzgarında daha yine karşınızdayım. Ne kadar Türkiye Kurban Bayramı tatiline girmiş olsa da iç politikada ve dış politikada hareketlilikler devam ediyor. Bunun yanı sıra piyasalar kapalı olmasına rağmen ekonomide de ciddi hareketlenmeler var. Bütün gözler bayram sonrasında açıklanacak Temmuz ayı enflasyon rakamlarına çevrilmiş durumda ama döviz piyasalarının oldukça hareketli bir seyir izlediğini göz ardı etmemek gerekiyor. Öncelikle iç politikadan başlayalım. İç politikada geçtiğimiz hafta sonu bayramdan hemen önce Cumhuriyet Halk Partisi 37. kurultayını gerçekleştirmişti. Kurultay sonrasında Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu tek aday olarak genel başkanlığı tekrar kazanırken parti meclisinde de listeler savaşı yaşandı. Ancak muhalefet bir anlamda bu kurultayda dışlandı, tasfiye edildi diyebiliriz. Hatta Genel Başkan Kılıçdaroğlu dostlarımızla iktidara yürüyeceğiz sözleriyle de parti içinde bir tartışma yaratmıştı. Çünkü bu mesaj tamamıyla sağ partilere yönelik bir çağrı, birlikte iktidara yürüme çağrısı olarak değerlendirilmişti. Ama parti içindeki yıllardır CHP'ye hizmet eden, CHP'de mücadele eden isimlere yönelik bir tavır, bir yaklaşım sergilenmemesi eleştirilere neden olmuştu. İşte bu tartışmalarla beraber 8 Ağustos'ta yeni seçilen parti meclisinin ilk toplantısını yapacağı açıklandı. Tabii parti meclisinden de CHP'nin yeni vitrini, yeni merkez yönetim kurulu üyeleri belirlenecek ama bir anda siyasi kulislere başka bilgiler akmaya başladı. Bu bilgilere göre de daha önce iki kez Kılıçdaroğlu'na karşı genel başkanlığa aday olan ve Kılıçdaroğlu'nu bayağı zorlayan Muharrem İnce, 24 Haziran 2018 seçimlerinde de CHP'nin Cumhurbaşkanı adayıydı ve %32'ye varan bir oy almıştı. Bu yıllar sonra CHP'nin aldığı en yüksek oy oranlarından birisiydi. Muharrem İnce bu seçimlerden hemen sonra özellikle 24 Haziran 2018'deki seçim gecesi birçok eleştiriye muhatap oldu ama genel merkezde Bülent Tezcan, Muharrem Erkek, Tuncay Özkan, Onursal Adıgüzel'den oluşan üst yönetim, seçimleri koordine eden yönetim uzunca bir süre seçimlerin ikinci tura kaldığı açıklamalarını yaptı. CHP'nin sistemi çöktü ve sonuçta Muharrem İnce genel merkezden kendisine gelecek haberleri beklediği için uzunca bir süre kamuoyunun önüne çıkmadığı için eleştirilmişti. Tabii sonradan anlaşıldı ki bu bir Muharrem İnce'ye karşı Bir tasfiye girişimi şeklinde değerlendirildi. Bu yönde iddialar ortaya atıldı. Akabinde de zaten Bülent Tezcan Genel Başkan Yardımcılığından ayrıldı. Fakat tabii aradan 2 yıl geçti. Bu süre içerisinde Muharrem İnce hem milletvekilliğini kaybetmiş oldu, hem parti yönetiminde görev verilmedi kendisine. Sade bir CHP'li olarak çalışmalarını yürüttü. Şimdi birdenbire 37. olağan kurultay sonrasında artık Muharrem İnce'nin parti kurmaya karar verdiği ve CHP'den ayrılacak bir grup milletvekiliyle bunu gerçekleştireceği yönünde bilgiler siyasi kulislere akmaya başladı. Bir haftadır bunlar tartışılmasına rağmen Muharrem İnce'den herhangi bir açıklama, red ya da evet şeklinde herhangi bir yorum gelmedi. Zaten suskunluk bir anlamda söylenenlerin doğrulanması anlamına da geliyordu. Bu şekilde yorumlar yapıldı. Fakat son 24 saat içerisinde sıcak bir gelişme yaşandı. Şöyle ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın olarak değerlendirilen Anka Haber Ajansı'nı mahreç gösteren bir haber bugün çeşitli internet haber sitelerinde yer aldı. Anka'nın Muharrem İnce ile görüştüğü ve İnce'nin parti kurma gibi bir düşüncesinin kesinlikle olmadığını, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmayı düşünmediğini söylediğini içeren bir haberdi bu. Bütün bu iddialara rağmen neredeyse bir haftadır suskunluğunu sürdüren Muharrem İnce işte bu gelişme üzerine bugün sosyal medyadan bir mesaj paylaştı ve dedi ki hiçbir gazeteciyle görüşmedim, hiçbir ajansa açıklama yapmadım. Eğer halkımın ve Türkiye'nin iyiliğine olacak bir karara varırsam, böyle bir tavır alırsam, anlam olarak size aktarıyorum, bunu kamuoyuna açıklarım dedi. Yani bir anlamda aslında Anka Haber Ajansı CHP'ye de yakın olduğu bilindiği için bir medya operasyonunun gerçekleştirildiği mecra haline geldi. Anka daha sonra yaptığı açıklamada bu haberi reddetti. Biz dedi Muharrem İnce ile görüşmedik, kendisinden herhangi bir açıklama almadık. Bizim adımızla yapılan bu haberler tamamıyla asılsızdır. Yasal yollara başvuracağız. Ama tabii burada işaretler büyük ölçüde CHP Genel Merkezi'ni gösteriyor diyebiliriz. Çünkü Muharrem İnce'nin parti kurma yönündeki çalışmalara başladığı haberleri siyasi kulislere sızdıktan sonra CHP Genel Merkezi'nde bir endişenin olduğunu söylemek yanlış olmaz. Çünkü Muharrem İnce gerek Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasında gerekse sonrasında tüm Türkiye'yi dolaşmıştı. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde bir tabanı oluştu, kişisel bir sempatizan grubu oluştu.
Bunun yanı sıra rakiplerini tek tek ziyaret etmişti. Selahattin Demirtaş'tan Temel Karamollaoğlu'na, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar hepsini ziyaret ederek medeni bir kampanya yürütmüştü. Sonrasında ise gerek kendisi gerek Muharrem İnce'yi destekleyen milletvekilleri, belediye başkanları hem 2018'deki seçimlerde hem de 2019'daki yerel seçimlerde dışlandı diyebiliriz. İnce'yi destekleyen kurultay delegeleri son genel kurul öncesinde tasfiye edildi. Dolayısıyla CHP Genel Merkezi Muharrem İnce ve ekibini partiden tasfiye etmiş oldu. Şimdi Muharrem İnce için fazla bir seçenek de kalmadı. Eğer siyasi hayatını idame ettirmek istiyorsa, iddialarını devam ettirmek istiyorsa bunun da tek yolu Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp bir parti kurmak. Çünkü CHP'nin şu andaki yaklaşımı 37. Kurultay'da Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun da ifade ettiği dostlarımızla iktidara yürüyeceğiz cümlesinde bir anlamda anlamını bulan sağa açılma politikası şeklinde ilerliyor. İnce ise CHP'yi Atatürkçü, sosyal demokrat, halkçı bir çizgiye taşımak gerek. Evet, ana muhalefet partisinde bu gelişmeler yaşanırken diğer taraftan 8 Ağustos'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni seçilen parti meclisi ilk toplantısını yapacak. Buradan da partinin vitrini oluşturacak Merkez Yönetim Kurulu'nda yer alacak genel başkan yardımcıları belirlenecek. Ama şu andaki mevcut tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nde, ana muhalefet partisinde yeni parti tartışmaları ve parti yönetiminin şekillenmesiyle ilgili heyecanlı bekleyişin yeni gelişmelere gebe olduğunu bize gösteriyor. Diğer taraftan baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de bir takım gelişmeler söz konusu. Özellikle parti tabanında Ayasofya'nın açılışıyla birlikte bir konsolidasyon bekleyen yönetim aksine bu tartışmaların beraberinde hilafet çağrılarının ve arkasından da kadınların korunmasına, kadına şiddetin önlenmesine yönelik İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme taleplerinin gündeme getirilmesiyle kendi içinde bir tartışmaya büründü. Bir takım çatlaklar ortaya çıktı. Bu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir ölçüde rahatsız etti diyebiliriz. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan partililerle bayramlaşma görüşmesinde Ayasofya'nın açılışıyla 86 yıl sonra yaşanan heyecanın başka bir takım tartışmalarla gölgelenmesini istemediğini, bunu onaylamadığını, bundan rahatsız olduğunu bir anlamda dile getirdi. Diğer taraftan koronavirüs Türkiye'de giderek kendisini daha belirgin bir şekilde hissettirmeye başladı. Gerek vaka sayılarındaki artış, gerekse vefatlardaki artış dikkat çekiyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu konudaki endişelerini son birkaç gündür dile getirmeye başladı. Ayrıca açıklanan verilerde yoğun bakımdaki hasta sayısının ve entübe hasta sayısının kaldırılarak yerine sadece ağır hasta sayısı verisinin konulması bir takım verilerin gizlendiği iddialarını gündeme getirdi. Türk Tabipler Birliği'nin bu yönde iddiaları var.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca özellikle başkent Ankara'nın ilk sıraya yükselmesinin yanı sıra Doğu ve Güneydoğu illerindeki vaka artışından sonra bölgesel karantinaların gündeme gelebileceğini ima eden açıklamalarda bulundu. Yurttaşlara rehavete kapılmayın lütfen, daha fazla tedbiri elden bırakmayın dedi. Yoksa çok zor günler bizi bekliyor uyarısında bulundu. Tabii bayramla beraber mecliste tatile girince iç politikada biraz gündemin hafifleyeceği tahmin ediliyordu. Ancak az önce aktardığım gibi gerek iktidar gerek muhalefet kanadında aksine daha da ciddi bir hareketlenme söz konusu. Bunun yanı sıra ekonomideki tablo iç açıcı değil. Özellikle bayramdan sonra açıklanacak Temmuz ayı enflasyon rakamlarının yeniden çift hanede olması ve yükselişini sürdürmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra bayram nedeniyle piyasalar kapalı olduğu halde döviz kurlarındaki yükseliş de devam etti ve Merkez Bankası'nın rezervlerinin negatif olduğu artık herkesin bildiği bir şey. İktidar ekonomik canlanmayı ayağa kaldırabilmek için katma değer vergisi indirimlerine gitti 1 Ağustos'tan itibaren. Ancak bu geç kalınmış bir önlem olarak değerlendiriliyor. Çünkü pek çok ülke ekonomiyi ayakta tutabilmek için bu tür vergi indirimlerini daha salgının başlarında yürürlüğe koymuştu. Oysa Türkiye'de bu biraz gecikmiş bir adım şeklinde değerlendiriliyor. Dış politikada Libya, Doğu Akdeniz, Ege oldukça hareketli. Dolayısıyla bu hafta içerisinde bu üç noktada Türkiye'nin yeni dış politika gelişmeleriyle, yeni bir takım çıkışlarla karşı karşıya kalması söz konusu. Özellikle Libya ve Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs Rum yönetiminden sonra Mısır'da Türkiye'nin sondaj bölgelerinin kendi deniz egemenlik alanları içerisinde yer aldığını öne sürdü ve buna tepki gösterdi. Libya'da ise sular biraz daha ısınıyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu hafta içerisinde ve izleyen günlerde dış politikada da yeni sıcak gelişmeler Türkiye gündemini işgal edecek gibi görünüyor. Ankara'dan sizlere aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.